Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars'ta e, Nita'yı altı yüz yapacağız. Ben kameramı kapatayım. Arkadaşlar altı yüz olduğunda bay bay. Arkadaşlar Nita şu an altı yüz oldu arkadaşlar. altı yüz yaptık Nita'yı. Çok güzel abi ya. Hemen arkadaşlar şöyle e, Nita altı yüz yaptık. Mega kutu açacağız. Bismillah. Yavaş açayım. Hadi. Abi bakın. Kaydın olduğu yere bırakıyorum. Orayı görmeyeceğim. Kaç yazdı acaba? Supercell ayıp ediyorsun ya. Neyse arkadaşlar bu videoda böyle olsun. Ve de, yine bir şey çıkmadı yani. Kameramı da açayım hatta şöyle. Yine bir şey çıkmadı. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Neyse böyle videoların devamı için like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Sağlıcakla kalın. Bu arada arkadaşlar şöyle bir bilgi vereyim. Ee, bu videoda başlamada şöyle bir şey olmayacak yani başlamada. Görüşürüz. Bay bay.